Allah'ın selamı üzerinize olsun. Değerli arkadaşlar, bugün sıfırdan Arapça öğreniyorum kitabımızın yüz yirmi beşinci sayfasındayız. İşlediğimiz konularla ilgili ayetleri yapacağız. E, mazi fiilin meçhulünü görmüştük, işaret isimlerini görmüştük. Bakalım e, Rabbimiz bize bugün neler öğretecek. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve cumi'aş-şemsu vel kamer. Neden de cumi'a? Aslında fiil cema. Bakın topladı, bir araya getirdi. Cumi'a olunca toplandı, bir araya getirildi. Cumi'aş-şemsu. Şemsü güneş demek. Tabi mazi meçhul buradaki. Malum değil de cema malum fiil. Ama cumi'a meçhul fiil. Hani ketebe, kütübe, fetaha, fütiha yapıyorduk ya. Birinci harfi ötre, sondan bir önceki esre olursa o fiil meçhul yani edilgen yapılıyordu. Ketebe yazdı, kütübe yazıldı. Fetaha açtı, fütiha açıldı. Cemea topladı, cümia toplandı. Eşşemsü naibi fail. Meçhul fiilin nesi olur? Naibi fail olur. Naibi failin harekesi de merfudur yani ötredir. Gördüğümüz gibi vel kameru ve atıf harfi burada. El kameru da eşşemsüye atfedilmiş. Yani onun harekesini alır. Burası matuf oluyor kamer kısmı. Eşşems de matufun aleyh yani üzerine atfedilen. Gördüğümüz gibi güneş ve ay bir araya getirildiği zaman diye önceki cümlelere e, bağlanacak. E, Kıyamet Suresini açarsanız. Bu arada Kur'an irabını e, biliyorsunuz sekseninci sayfaya geldik. beşinci cüze başlıyoruz bir dahaki haftaya. Onun için arkadaşlar e, onları da rahat rahat takip edebilirsiniz. Duymak, dinlemek çok önemli. Duya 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 e, bunlar artık kolaylaşıyor Allah'ın izniyle. Buraya bakalım. Ve duribet, darabe vurdu, duribe vuruldu. Meçhul. Duribet aleyhimü zilletü. Zillet onlara vuruldu. Vel meskenetü. Meskenet, bakın ezillet ne demekmiş? Aşağılık, zillet, alçalma. El meskenetü yoksulluk, fakirlik. Onların üzerine zillet, aşağılık, vel meskenetü yoksulluk e, vuruldu. Yani yoksulluk damgası vuruldu. Yahudilerin yaptığı bir hareketten dolayı e, kendi amellerinin neticesini aşağılık ve yoksulluk olarak görülüyor. Sebep ve netice bu.
Yani Yahudilerin bir olayından bahsediyor. Şimdi tefsire giremeyiz. Onun için arzu eden gidip Bakara altmış bir ayetine bakabilir. Evet. Ulaike ala hüden min rabbihim ve ulaike humul müflihun. Ulaike bakın işaret isimlerinden çoğul değil mi? Hem müzekker hem müennes için ulaike kullanılıyordu. Ala hüden. Onlar bir hidayet üzeredirler. Peki harfi cerden sonra hüden gelmiş. Nasıl oluyor? Hüden. Bakın burada bir açıklama var arkadaşlar. Hüden ne demek? Hidayet. Onlar bir hidayet üzerinde, doğru yol. Şimdi sonu illetli bu harfin arkadaşlar. El hüda diye marife görürsünüz. Hüden nekra görürsünüz. Ee, bu şekilde sonu illetli biten nekra, tenvinli yani kelime arkadaşlar, bunun üstün hali de, esre hali de, ötre hali de hep bu şekilde gelir. Bakın merfu, mansup, mecrur durumu aynen bu şekilde değişmeden gelir. Bu aralarda çok önemli şeyler söylüyoruz anlatırken ayetleri. Bunlar kaçırılmayacak şeyler arkadaşlar. Ha niye böyle olduğu kendi konusunda, maksur isimler konusunda açıklanacak inşallah. Onlar bir hidayet üzeredirler. Şimdi burada aslında şu harekeyi şöyle de yapabiliriz. Evet. Daha güzel olur. Evet. Min Rabbihim, Rablerinden bir hidayet üzeredirler. Gördüğümüz gibi o zaman ne diyoruz? E, şimdilik böyle bilelim. Min Rabbihim, Rablerinden, min harfi cer, Rabbi mecrur isim. E, ismi tabi harfi cerden sonra geldiği için Rabbihim ve e, atıf harfi. Ulaike yine işaret ismi. İşaret ismi tabi müpteda ama mahallen merfu. Niye? İşaret isimleri mebni, değişmez. Onun için değiştiremediklerimize mahallen. Bütün mebniler hep mahallen merfudur. Veya mef'ul durumundaysa mahallen mansuptur. Harf cerden sonra gelse mahallen mecrurdur. Mebni olanlar. Hümül müflihun, ulaike hümül müflihun onlar. Şimdi bu hüm arkadaşlar aslında ulaike müflihun dememiş, el müflihun demiş. Ee, bu haberdir aslında. Müflihun ne demek? Müflih kurtuluşa eren. Kurtuluşa eren ve çoğul e, hali geldi. Vavnunla böyle çoğul yapılıyor. E, haber eğer vurgulanmak isteniliyorsa el takılı olarak da geliyor. Kurtuluşa erenler demek. Şimdi e, haber marife, yani böyle burada olunduğu gibi el takılı olarak gelirse araya, şimdi onlar dedi ya, buna uygun e, munfasıl zamir hüm. Eğer burada mesela başka bir şey olsaydı, mesela e, bakın E, haza olsaydı mesela o zaman hüve gelirdi. Ama ülaike çoğul olduğu için bakın hüm geldi. El müflihune haber. Bu niye böyle e, cemi müzekker salim isimler e, böyle bu şekilde vav nunla ötürü halleri çoğul olarak gelir. Bunu göreceğiz ileride, açıklayacağız. Evet, buraya bakalım. Ve kezalike fetenna ba'dahum bi ba'd. Ve burada başlangıç, yeni cümleye başlangıç harfi. Kezalike, bakın bu da arkadaşlar zalikeyi öğrenmiştik. Kezalike de işte böyle demek, öyle demek. Bazen zalike olarak gelir. Zaliküm gelir. Yani yukarıda bir şey bahseder. Onu işaret etmek üzere böyle zaliküm, zalikünne. Fetenna fiil artı fail arkadaşlar. Fetene bak imtihan etti, sınadı. Fetenna sınadık, imtihan ettik. İşte böylece e, imtihan ettik. Ba'dahum bi ba'dın. Onların bazısını ya da bir kısmını da diyebiliriz. Bir kısımla e, yani birbirleriyle demek istiyor. Birbirleriyle imtihan ettik. Şimdi ba'da kimi imtihan ettik? Kimi neyi sorusu mef'ulü verir. Harekesi üstündür. Buradaki zamir bir ba'din harfi cer, harfi cerden sonra geldiği için de böyle esra olarak geldi. Son e, ayetimize bakalım. Ve tilke hüccetüne. Bakın neden zalike demedi, tilke dedi. Çünkü hüccetün, bakın şurada göreceksiniz, müennes. Hani kapalı T ile gelen isimler ne oluyor? Müennes oluyor. Delil demek. Tilke hüccetüne, şu bizim delilimizdir. Şimdi bir de şunu da söyleyelim. Arkadaşlar bazen e, zalikeye veya tilkeye veya hazeye bu, şu, o birbirinin yerine meallerde görebilirsiniz. Şaşırmayın. Hani o bizdeki ifadesini söylemiş oluyor. Tilke hüccetüne, e, şu bizim delilimizdir. O bizim delilimizdir, hüccetimizdir. Ateynaha. Ha da bu hüccete gidiyor. Müennes olduğu için ha diye geldi. E, hüccet bak müennes olduğu için zalike değil tilke geldi. Tilke hüccetüne ateynaha, biz onu verdik. İbrahim'e, İbrahim'e verdik. Ala kavmihi, kavmine karşı, kavminin kavmine karşı bir delil olmak üzere İbrahim'e onu verdik diyor. Yani Hazreti İbrahim'e verilen bir hüccetten bahsediyor. Bir delilden bahsediyor. Kavmine karşı verdik. Son ayetimize bakalım. Ve innehu ala zâlike leşehid.
Adiyat suresinden işte insanın özellikleri sayılıyor. Ee, insan şöyledir şöyledir. Kendisi de buna şahittir derken e, ve innehu doğrusu o ala zalike, bak buna, hani zalike bu, o, ona da diyebiliriz. Ona le kesinlikle şehit, şahittir. Şehit ne demek? Şahit demek. Yani insan kendisinin böyle olduğuna şahittir diyor. Şimdi inneye bakın arkadaşlar. Bu inne tekit ve nasb harfi. Kur'an'da çok görürsünüz. Aslında innenin arkadan gelenler, arkadan gelen iki isim inneden sonra innenin ismi, innenin haberi diye e, söylenilir. İnne ve kardeşleri konusu gelecek ama çok sık geçtiği için burada bir açıklama yapalım. E, bu hu innenin ismidir. İnnallâhe diye görürsünüz bazen. Veya innel insane, yani insanı kastediyor burada. E, zamirlerde ismin yerini tuttuğu için gene innenin ismi. Muttasıl zamir. Mansup olur inneden sonra gelen. Bu zamir olduğu için mahallen mansup diyoruz. Ala biliyorsunuz harfi cer. İsmi işaret. Bakın harfi cerden sonra ismi işaret gelebiliyor. E tabi mebni olduğu için, yani harekesi değişmediği için mahallen konumu itibariyle mecrur, esreli yani güya. Niye? Esre mahallesinde. Harf cerden sonra esre olur ya ama mebni. Le şehit. Arkadaşlar innin olduğu yerde böyle lam gelir. Buna tekit lamı denilir. Ee, innenin haberinin başladığını ifade eder aynı zamanda. İnnenin haberi böyle bu şekilde merfu yani ötreli gelir. Sevgili arkadaşlar, e, alıştırmaları mutlaka yapın. Alıştırmalar olmadan gelişmek mümkün değil. Tevakku diye internette sözlük var. Oradan indirebilirsiniz. Sözlük yardımıyla tercüme edebilirsiniz. Devam ediyor. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet kalın. Çok değerli arkadaşlar.